Merhaba arkadaşlar, Ahmet. Bugün sizlerle arkadaşlar Deadpool oynuyoruz. Deadpool'un yepyeni bölümümüzün daha hoş geldiniz. Hatırlarsanız biz burada kalmıştık ve en sonunda ben buraya geçtim. Nasıl geçtim diye hemen ben şöyle bir anlatayım, gene düşmeyeyim. Bak şuraya, şuradaki eli görüyorsunuz değil mi? Şu eli gördüğünüz yerdekinden atladım. Sonra iki kere biraz bekledim. Öyle bastım. Yani biraz uğraştım ama değdi sonunda. En sonunda geçtik burayı. Abi bu ne böyle? Tamam, bir şey yok. Temiz. Cephanem doluymuş, tamam. O buradan mı gideceğiz? Dur, şuradaki şeyleri alayım, öyle gideceğim. Şöyle, tamam. Güzel. Tamam, cephanemiz doluydu zaten. Hoppa. Bu ne lan? Abi bu ne? Tövbe, bir git. Oyunu bayağı bir uzun zamandır oynamıyorum. Unutmuşum çoğu şeyini arkadaşlar. Hop hop hop. Abi çok yapma, gözünü seveyim. Bu ne lan? Abi yeniden başlatacak. Oh. İyi ki buradan başlatıyor ya. Şu silahı alacağım. Lan. Ha, tamam bu. Dur abi, şu gidecek. Hay o tövbe şey, o silahın. Ya silahına var ya senin. Heh, öldü, tamam. Azıcık bir canım rejenlensin, yoksa biz gideceğiz buradan. Dur abi, bir yere bir bomba atalım. Tamam, buradan gidiş falan yok. Abi aynı yere çıktık ya. F kable. Orası neresiymiş ya? Nereye gidiyoruz? Buna mı geleceğiz? F diyor. Bastım, buna mı geleceğiz ki? Ha, bizimki yanındaymış. Ne haber lan tipsiz? Dembelek. Kablo parçasını bulacağız şimdi. Abi en sonunda o bölgeye geçtim ya, çok iyi. Adam yok değil mi la? Tamam ya. Abi attım.
Abi bunu zor bela öldürürüz gibi geliyor bana. Çünkü bunlar hakikaten güçlü arkadaşlar. Hani bunların kalkanı olduğundan. Abi kaç kaç. Abi hepsinin başı bir şey. Abi çok hızlı almamız lazım. Dur, shift boşluk. Çok güzel abi, çok güzel. Bir montelimiz gitti ama iş gördü. Abi burası çok güçlüler. Çok güçlüler. Abi hadi. Abi şuradan bir gidelim. Şuradan gitmemiz lazım. Abi gitmemiz lazım. Tam sersemlendiler. Şunu öldür, öldür, öldür. Bir tanesi gitse bile kar. Çok güzel abi. Abi çok güzel gidiyor. Hadi abi alırız. Hadi be koçum. Abi çok güçlüler çünkü hani alma şansımız daha az. Elim yoruldu. Elim yoruldu işte. Adama hala bir şey olmuyor. Abi şu kalkanları yenmemiz lazım. Kalkanlar bize sorun çıkartıyor. Yoksa bir sorun yok bunlarda. Tamam sen bir git kardeşim. Hay o tövbe şeyine. Abi 3 kişi kaldı gene az. Dur abi kaç. Biraz kaç. Biraz kaç. Biraz kaçmamız lazım. Abi kapalı. Abi şuradan biraz gideceğiz ki. Abi bunlar biraz şey yapacak. Ölsenize geber. Hay o tövbe senin şeyine. Çok güzel abi. Hadi abi. Abi kaç kaç. 115 canımız var ama bunları hepsini yer bitirir.
Abi bunlar canı rejenleniyor mu? Bana mı öyle geliyor? Sanki bir... Abi dur shift. Ha. Hayır o... Ya abi kalkanlı var, kalkan. Kalkanın tövbe. Abi kalkanlı bize çok sorunlar çıkartıyor. Yoksa güçsüz bunlar. Şunu öldürsek. Hay tövbe. Abi gelme. Ha abi tamam dur. Hay o şeyine. Çok güzel. Çok güzel bir taktik bulduk. Arkasından vur şimdi. Hadi abi sen öl be. Hay o tövbe, o şeyine var ya. Kaçmamız lazım abi. Bu görev bu kadar zor mu? Yani bir görev bu kadar zor mu olur? Elim gitti. Elim. Heh. Abi biz bu ikisini halledebilir miyiz onu bilmiyorum ama. Hadi abi bir şekilde halletmemiz lazım. Abi tam bunu yarısına kadar indirdik. Yarısına kadar indi. Hadi. Gel buraya gel. Heh, tamam. He, ne yapacaksın şimdi kardeşim? He, kalkanı da bitiyor. He. Ha, ne oldu kardeşim? Öldür. Abi çok güzel. Çok güzel. Hadi. İşte bu. Huh, çok zordu lan. Şunları al. Ya da bana zor geldi. Abi çok. Buradan gidiş yok. Buradan mı atlayacağız? Ne yapacağız ki? Anlamadım ben. Dışarı mı çıkmaya çalışıyoruz ki? Ne yapmaya çalışıyoruz onu anlamadım ben. Şunu cephanemiz varmış.
Şimdi kapı açıldı mı? Yok. Kapı açılmadıysa biz nasıl gideceğiz? Buradan da bir şey yok. Buradan mı? Yok. Abi gene bir bölümümüz geçilmiyor. <laughs> Çok güzel. Buradan mı? Yok. O zaman buradan. Ha aynen. Abi gene mi? Abi bomba attı. Hay o bombanın. Abi biz burada sıkışırız ya. Gidecek yer de yok. Tamam, bir headshot aldık. Tamam abi. Bir. Heh. Şu, neler alabiliyoruz? Bunun yükseltmesi varmış. Şunu mu yükseltsek ki? Şunu bir yükseltme. Yükselt abi. Ne? Yeni Q Z E. 10 kez bas. Yükselt. Tamam. Azıcık da el bombası alalım. Abi biz de el bombası attık abi. Çok güzel abi. Geç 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 geç. Tam burada savaşmamız daha kolay. Ay, o bombanın. Tövbe atmayın abi ya. Abi ay gene bu şeyler ya. Dur hop. İşte bu bebeğim, işte bu. Şöyle. Tamam aldık. Heh, tamam. Başka yok. Abi gene bir şey mi şey yapacağız? Güç hücresi neredeydi lan? Şu mu?
Abi ona oraya kadar gitmiyorsa. Abi. Ay o tövbe. Ay anan anan. Tamam, bir tane götürdük. Tepeden vurmasın da kimse bize. Tamam gitti. Çok güzel abi. Tamam anladım gibi ya şimdi. Adam adam yok. Bakıyorum da aynen yok gibi duruyor şu an. Ha güç hücresi oradaymış. Ve ölmüş zaten. AFK. Bu. Ha, şu. Aldık. Abi şuradan çıksaydık ya. Çıkılmıyor. Abi tepeden niye çıkılmıyor? Uğraştırmayın beni ya. Şöyle güzel ama şu an güzel gidiyoruz. Bakıyoruz da aynen kayıtını da alıyor hala. Şunu açacağız. Bu de. Anca takıyor Deadpool'cum ya. Ha şu. Bu ne? Bu. Ne oluyor kanka? Güzel. Ben bunu sabah kadar kullanırım. Tamam ya. Bu kadar yeter gibi duruyor. Ve bakta kaldı. Oh maşallah. Ana baba günü. Ana baba günü. Ana tövbe. Ana baba günü lan burası. Bu ne? Hay o şey kılıcınızın var ya, o kılıcınızın. Tamam mı, anladınız siz. O tövbe, o ne biçim vuruyorlar abi ya. Sen git, sen git. O abi gözünü seveyim yapma. Gözünü seveyim bak. Gözünün yağını yiyeyim. Abi bu ne? Biz bir tanesini zor hallediyoruz. Sen gel dur. Abi biz bir tanesini zor hallediyoruz zaten.
Abi şu kalkanlıyı halletmemiz lazım ki kalkanlı zaten hepsine bedel. Kalkanlı bunlara güç veriyor. Abi hem aynen ha şöyle. Abi şöyle kalkanlı gitti. Kalkanlı gitmedi mi? Abi sağ elimle de basıyorum. Oha. Çok güzel. Abi elim acıyor elim. Ulan o tövbe, o hala geliyorsunuz mu yüzsüzler? Abi mikrofon değil dur. Abi. Sol elim yavaşladı ya, düşünün o çok fazla basıyorum. Error verecek yakında sol elim. Heh. Oh be. Sen de gel bakayım. Ya arkana geç vur ya. Gene vur. Çok güzel abi. Tam öyle. Dur abi, bizim daha güçlü bir kılıcımız olması lazım. Ha, şu. Alabiliyoruz mu? Satın al. Abi. Oyuncu yükseltmeleri. Bu ne? Dokunulmazlık. Kullanırken tam gazla saldırmak için. Bakıyorum da üzeri combo. Bu neymiş? Şuna bakıyorum. Max cephane. Montaigne biç. Bu sefer de 5 kez açabiliriz. Şunu alamıyoruz ama. Tam daha sonra bakarız. Yükseltmeye bir bakalım. Güç. Kandırım. Bize güç lazım. Yani bu. Daha güçlü şimdi ya. Aynen öyle. Buradan mı gidiyoruz? Abi şeyler buraya koymuşsunuz yem gibi. Olmuyor böyle. Bak hadi güle güle. Şuradan atlayacağız. Tamam. Buraya kadar iyi. Birazdan videoyu bitiririm zaten. Atlamıyoruz oraya. O bizim. Hay o şeyine. Bir headshot. İki headshot. Bunlar kolay. Buradan gitmiyoruz mu? Şimdi dur.
Hı, tamam. Şuradan o zaman şöyle. Ses mes geliyor ama bir şeyler yapılmıyor gibi duruyor. Yukarı çıkmak mı? Ha. O zaman nasıl yapabiliriz? Yok abi. Abi çok yüksek ama ya. Aşırı derecede yüksek. Nasıl çıkacağız oraya? Abi şeyler de uymuyor. Abi vallahi yüksek orası. Çıkılmaz ki. Nasıl bulacağız ola? Deadpool! Sana diyorum. Abi bu ne?
Hey, player.
Hey oyuncu, etrafındaki şeyler üstüne zıplamayı denedim. Ha, bir şey zıplatacak o zaman burada. Bir şeyin zıplatması lazım. Ama ne? Ben buna şeyden sonra bakacağım. Abi ne, bu mu zıplatacak? Yo. Neyse arkadaşlar, diğer bölümde de demek bu görev kaldı. Her zaman gibi dur, ışıklı bir bölgeye gidelim yani Deadpool gözüksün. Her zaman gibi beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve en özeli az olmayan önce YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.